Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan buradayım. Her defasında ne kadar düzenli bir şekilde video atacağım desem de bazı aksak, aksaklıklar, sorunlar falan olduğu için bir türlü düzenli bir şekilde video yükleyemiyorum. Ee, ama artık inşallah bundan sonra yüklerim diye umuyorum inşallah. Ee, o zaman bugün e, ne videosu çekiyoruz? Ben e, neredeyse yaklaşık altı aydan beri farmasi işindeyim. E, farmasi severek yapıyorum gerçekten de. Bugün e, sadece farmasi ürünlerine oluşan bir makyaj yapmak istiyorum. Hangi ürünleri kullandım ve memnun kalıp kalmadığımı söylemek istiyorum. Umarım faydalı bir video olur. Umarım sizler için de hani aklınızdaki soru işaretlerini giderebilirim. E, yine merak ettiğiniz sorular olursa yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. O zaman videomuza başlayalım. Evet, bugün makyajımızda kullanacağımız ürünler bunlar, bu şekilde. Hem ürünleri detaylı bir şekilde konuşalım, aynı zamanda da makyajımızı yapalım. Öncelikle nemlendiriciden başlamak istiyorum. Benim kullandığım nemlendiriciler bunlar. E, dudak için kullandıklarım. Bir tanesi çay ağacı e, balmı. Bunun içinde e, paraben, e, kimyasal maddeler ol, yoktur kesinlikle. Tamamen doğal çay ağacından yapılmıştır. E, o yüzden birazcık hani ağır bir kokusu var ama nasıl diyeyim, çok da kötü değil. Kesinlikle tavsiye ederim. Akşamları yatmadan önce dudağıma sürüyorum. E, hem nemlendiriyor hem de o e, dudaklar soyuluyor ya bazen, dökülüyor, değişik bir şey oluyor kışın. Onu önlüyor. Gerçekten de çok güzel. Tavsiye ederim. Bir diğeri ise bu nemlendirici. Aynı anda hem nemlendirip hem de e, dudaklarınızı dolgun göstermesine yardımcı oluyor. İçerisinde nane mentollü olduğu için dudaklarınızı ferahlatıyor. Gerçekten de çok güzel bir etkisi var. Ben o etkiyi çok seviyorum. Ben bugün makyajımda bu ürünü kullanmak istiyorum. Ee, ürünler hakkında hem konuşup hem de makyajımızı yapalım. Daha pratik olur. Bu şekilde sürüyorum. Biraz e, bekletiyorum ben. Daha çok genelde. E, daha sonra ise maskaramıza geçelim. Ben e, Zen'in maskarasını kullanıyorum. E, kirpiklerinizi tek tek ayırıyor. Asla e, şey gibi durmuyor. Nasıl diyeyim, topaklanma falan olmuyor. Gerçekten de çok güzel. Memnunum bundan. Bu şekilde ayna alıp geliyorum. Evet, aynamı aldım geldim. Şöyle bir tane kalpli bir ayna buldum. E, şimdi uygulayalım. Şu şekilde size fırçasını da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir fırçası var.
Evet. Bu şekilde hafif bir şekilde uyguladım. Size yakından da göstermek istiyorum hatta. Bu şekilde. Ben sadece tek kat uygulamamda bile gördüğünüz gibi çok güzel kirpikleri teker teker ayırıyor ve uzatıyor. Evet. Maskaramız da bu şekildeydi. Şimdi gelelim, e, bir tane B B kremimiz var. Bir tane de B B kremimizin pudrası var. E, ben ikisinden de çok memnunum. O yüzden memnunum. O yüzden yüzümün yarısına B B krem uygulayacağım. Yarısına da pudrayı uygulayacağım ki farkı görün diye. Önce B B kremimizden başlayalım. Bir saniye. Evet, önce B B kremimizden başlayalım. Ben şu şekilde az bir şey elime alıyorum. Çok geldi. Daha sonra ise yüzümün yarısına uygulayacağım. Şu şekilde. Evet, bu şekilde. Evet, fırçamı aldım. Aynamdan yapıyorum. Uyguluyorum tüm yarım yüzüme. Benim gözümün altında hani çok morluk falan olmadığı için, yani rahatsız, rahatsız etmediği için gözaltı kapatıcı kullanmıyorum. Sadece bir B B krem ya da pudra sürmem yetiyor. Ama eğer siz e, gözaltı morluklarınız varsa ya da kararmalarınız varsa e, yine farmasinin bu B B gözaltı kapatıcısı var. Onu tavsiye ederim size. O da çok güzel. Evet, yüzümün yarısına B B kremi uyguladım. Şu şekilde. Farkı göstermeniz için yakınlaştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer kalan e, yarısına da B B pudrayı uygulayacağım. Bu şekilde. Ki hani arasındaki farkı görün diye. Ben ikisinden de memnunum. Dediğim gibi eğer çok hafif makyaj yapmayı seviyorsanız, e, ağır makyaj yapmayı sevmiyorsanız B B kremi tavsiye ederim, yani pudrasını. Ama yine e, gerçi B B krem de hani çok böyle kapatıcılı olan bir ürün değil. Yani fondöten gibi olmadığı için ikisini de günlük makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Ama benim için hangisi uygunsa ya da hangisi kolayıma geliyorsa onu kullanıyorum ben genelde. Bu şekilde diğer yüzüme de bu B B kremin pudrasını uyguluyorum şimdi.
İki, ikisi de yüzdeki kırış, e, kızarıklıkları kapatıyor. E, şey renk eşitliyor. Sivilceleri falan kapatmasında yardımcı oluyor. Bu şekilde. Uzun zaman video çekmeyince tabi biraz kamera karşısında konuşurken zorluk çekiyorum. Şimdi kusura bakmayın. Şu şekilde. Evet. Bu tarafa da uyguladım. Gördüğünüz gibi. İki tarafı da uyguladım. Bana göre sanki B B krem birazcık kapatıcı, kapatıcılığı daha yüksek gibi geldi bana. Sizce de öyle mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu şekilde. Evet, kapatıcılığımızı da, kapatıcımızı da uyguladık bu şekilde. Siz hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gelelim şimdi e, hangi ürünümüze? Rujumuza geliyoruz. Ben e, bu ruju başlangıç paketinde çıkmıştı bu şekilde. Kırmızı gelmişti bana. Aslında ben çok kırmızı ruj süren bir insan değilim ama bunun rengi yapısı çok hoşuma gittiği için kullanmaya karar verdim. Şu şekilde göstereyim. Videomda da bunu, bu ruju kullanmak istedim. Evet, rujumu da uyguladım. Bu şekilde rengi, yapısı gerçekten çok güzel. Ben normalde çok kırmızı ruj süren bir insan değilim dediğim gibi. Sadece özel günlerde, yani o da çok nadir yani. Bu şekilde oldu. Makyajımı yakından göstereyim. Ben de farmasinin e, far paleti olmadığı için makyajımda kullanmak istemedim. Normalde far paleti kullanırım. Şu şekilde göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videom faydalı olmuştur. Eğer siz de farmasi üye, üye olup e, ekibime katılmak isterseniz açıklama kısmında linki bırakıyorum. Oradan e, üye olabilirsiniz. Aynı zamanda bizim çok güzel bir WhatsApp grubumuz var. Orada istediğiniz kadar mesela e, nasıl diyeyim, aklınıza takılan soruları, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Çok samimi, güzel bir grubumuz var. Dediğim gibi eğer üye olursanız sizi de o grubuma alabilirim. Ee, daha sonra ise ilk üç ay hediyelerimiz var. birinci, ikinci, üçüncü ay olmak üzere. Çok güzel teşvik hediyelerimiz var. Dediğim gibi prim, e, nasıl diyeyim, puan toplayarak kazanç elde edebilirsiniz. E, detaylı bilgi için dediğim gibi bana mesaj atabilirsiniz. Beraber e, konuşabiliriz. Bu şekilde olabilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone ol- olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.